Var. Bizim köyümüzün yaylası gibi güzel yaylası olan çok nadir köyler var. Ama bizim köyümüzün bu güzelliğini kullanmayıp ne şenlik olsun, ne sosyal faaliyet, ne kültürel hiçbir faaliyet bulunmamaktadır. Tabii bunları köy yöneticileri tarafından yapılmasını bil, bilhassa kendim olarak arz ediyorum. Değişik T V kanallarında görüyoruz. Yok, e, ben köy, Karadikme köyü, Kaledere, Zodaman, her neyse birçok köyün yayla şenliğinde vardır. Hatta bu güzellik olmamasına rağmen onlarda hiçbir güzellik yok ama bizde bütün güzellik, bütün her şey bizde, ulaşım da var şimdi. Ama şu an ne şenlik, ne faaliyet, işte görüyoruz. Yoksun ve gariban bir şekilde yaylamız duruyor. Bayramdan bayrama İstanbul'dan gurbetçi gelecek de yaylamız, yaylamız birkaç kişiyle şenliklenecek. Bunun böyle kalmamasını isteriz tabi. Şu an gurbette olabiliriz ama ileride ne olacağımızı hiç kimse bilmiyor. Yaylamıza belki ileride çok büyük veli nimetler verebilir. Hayvancılığa birebir bir şekilde elverişli bir yaylamız ve her türlü hayvan, hayvan yetiştirilebilir.
Tamam. Birkaç dakika.
Bu çeşme de Kutluca Köyü yaylasında bulunmaktadır. Tam, bu da diğer, diğer çeşmeler gibi bakımsız ve onarımsızlıktandır. Büyüklerimiz, dedelerimiz bu çeşmeyi yapmışlar. Bizden sonraki nesiller gelsin, faydalansın diye. Ama biz artık mankörlük mü diyelim, ne dersek diyelim, bu çeşmeye ve sadece bu değil diğer çeşmelerde bakım, bakım ve onarım yapılmamaktadır. Tabi buranın zemini sulu olduğundan dolayı biraz daha bakımsız ve onarımsız duruyor. Ve hatta bu çeşmenin suyu diğer sulardan daha iyi olduğunu söylüyorlar. Çoban, çobancılık yapanlar, hayvanlar buradan daha çok sulanıyor. Burası da yaylamızın meşhur Dingili Çayır'dır. Bu çayırda daha önceleri çok genelde camış ve at batmıştır. Bir tane, birkaç tane atın da kaybolduğuna dair canlı şahitleri de vardır. Burası tabii şu an dünya susuzluk şeyi çektiği için bundan da burası da etkilenmiş. Şu an bulunduğum yerde bundan birkaç yıl önce durmak mümkün değildi. Sürekli batıyor ve bir sandal misali burada bu toprak oynuyordu. Şu an tabii eski şeylerinden hiçbir eseri yok. Dur, Cenab-ı Allah'ın hikmeti.